Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Yok olmak istemiyorum. Hayır. Hayır. Hayır.
Hüseyin'in sesi. Sabaha idam edilecek.
Hayır.
Müsaade et biraz konuşayım.
Peki.
Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Hayır. Ölmek istemiyorum. Yok olmak istemiyorum. Hayır. Ölmek istemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum.
Yokluk yoktur. Her şey ölüp diriliyor.
Benim yerime sen mi çıldırdın?
100 sene evvel sen yoktun. Seni yoktan var eden Allah seni tekrar diriltecektir. Şimdiye kadar hep ölü gıdalar yedin, diri diri gezdin. Ölü gıdaları midemizde dirilten Allah, ölen insanları da diriltecektir.
Toprağa gireceğim, anlamıyor musun?
Tohumlar, çekirdekler gibi toprağa gireceğiz. Kabir kapısından geçip ahiret sarayına çıkacağız. Ebediyen yaşayacağız. Toprak gibi bir şeyi yaratan Allah, toprak olan insanları tekrar yaratacaktır. Hayatın hesabını vereceğiz. Günahların cezası, sevapların mükafatını görmek için dirileceğiz.
Af. Af istiyorum.
Sen Müslümansın. Allah'a ve peygambere inanıyorsun. Kur'an'a inanıyorsun.
Cehaletin gözü kör olsun. Bilemiyorum. Yok olmak istemiyorum. Cehennemde de olsa yaşamak istiyorum.
Allah'ın sıfatları sonsuzdur. Onda yokluk yoktur. Her şey hayattır ki, her şey birbiriyle irtibatlanmıştır. Toprağın altındaki kökün midenle ilişkisini hatırla. Toprağın altındaki kökleri diri tutan Allah, mezardakileri de diri tutmaktadır. Biz ruhlar aleminde öldük, annemizin bünyesinde dirildik. Annemizin bünyesinde öldük, dünyada dirildik. Şimdi kalbini çalıştıran, kanını damarlarında dolaştıran Allah'a gönül dudağıyla de ki, Allah'ım, İngilizlerle Müslümanların beraber yaşadığı bir dünyadan geliyorum. Dinini bilmeyen bir Müslümanım. Öğretmediler. Öğrenemedim. Cehaletim kemendim oldu. Bin tövbeyle huzuruna geldim. Çektiğim çileler hakkı için, döktüğüm gözyaşları hakkı için beni affet.
Keşke 10 yaşımdayken karşıma çıksaydın. Kardeşim, amcam, dayım olsaydın. İnanıyorum. Dünyaya geldiğime inandığım gibi ahirete gittiğime de inanıyorum.